يا رب اجعلني في الفوج الناجي، يا رب اجعلني في الفوج الناجي.
İlim Binali abiden Allah razı olsun.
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 İlim Binali abiden Allah razı olsun. Allah kardeşini cennet ehlinden eylesin inşallah.
Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hayırlı bayramlar. Bugün yine Fatih Camisi'ndeyiz. Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfı olarak böyle bir hayra tekrar vesile olmaya gayret ediyoruz. Bugün İlim Binali kardeşimiz, Allah kendisinden razı olsun, vefat eden kardeşi Eldar Binali ve ailesi için burada lokma tatlısı, efendim su, kitap dağıtıyor. Onların ruhlarına, vefat eden kardeşinin ruhu için ve onların hayrı için bu hayırlı ameli yapıyor. Rabbim bu hayrını kabul eylesin. Bizler Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfı olarak bu hayırlara vesile olmaya devam ediyoruz. İlim kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel mekanda, Fatih, Fatih Camisi'nde, Fatih Sultan Muhammed Han'ın huzurunda, bu manevi ortamda bu hayra vesile oldukları için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Rabbim hayırlarını kabul eylesin. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bildirdi ki hayırları çokça yapınız ki kurtuluşa, felaha ulaşasınız. Ayetin manası. Dolayısıyla burada yapılan ve Müslümanların da faydalandığı, istifade ettiği bu hayırlardan E, faydalanacaklar ve inşallah o ölmüş olan Eldar Binali kardeşimizin de ruhuna sevapları hibe edilir. Allah şimdiden tekrar makbul eylesin, kabul eylesin diyoruz.
يقيني ويكون علاجي.
يا رب، في ظلمة الليل وحدي أدعوك يا الله، عبد أنا مسكين، أرجوك يا الله ارحم ضعفي واستر عيبي.